Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi Quick Reading okuyacağız arkadaşlar. Kime niyet aldığınız önemli değil. Ex partner, ilişkisi devam edenler, üçlü ilişkiler hepsi dinleyebilir. Kolektife armağan olan bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alınmıştır arkadaşlarım. Şimdi hızlıca başlayacağız. Ayrıca geçmiş ve olası süreç hakkında bilgi almayacağız. Quick Reading olduğu için detaylı açılımları daha sonra rutin aralıklarla zaten yapıyorum. Bir de Instagram'da hesabımız var arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Bunu da hatırlattıktan sonra başlıyorum arkadaşlar. Aklındaki kişi eril olanlar için bakalım aklındaki eril hangi enerjideymiş? Bakalım. Sağ çıktı arkadaşlar. Aklındaki kişi dişil olanlar için de şöyle bakalım aklında bir dişil için sorulanlar için de Dastar enerjilerinde çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi bu aklınızdaki niyet aldığınız kişi ile ilişkiniz önemli değil. Niyet almış olmanız, aklınızda olmuş olması yeterli arkadaşlar. Aklında erili soranlar için sağ çıktı, dişili soranlar için de dastar çıktı. Şimdi genel olarak bir açılım yapacağız. Aklımızdaki kişinin şu anda ruhu ne diyormuş? Kendi kötü huylarının farkında değilmiş arkadaşlarım. Bir tane daha çekelim ve evet, gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum dedi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar biraz eleştiren, kendi kötü huylarının farkında olmayan ve biraz açgözlülük enerjilerinde. Ayrıca aşk enerjiler de çıktı arkadaşlar. Sağ, kumral, yakışıklı, romantik, aşkanda yaşayan ve yaşatan bir enerjidir. Dastar'da bekleyen enerjilerdedir. Yani aklınızdaki kişi dişilse şu anda bekleme enerjilerinde, erilse de aşk enerjilerde arkadaşlar. Aşk enerjilerinde. Dişilin ruhuna da bakalım hadi. Daha sonra ortak olarak ikisine de devam edeceğiz. Evet. Dağın ruhu aklınızdaki kişi dişilse eğer arkadaşlar daha sana engelleri ve karşında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın ki bu güçlü olman için gerekli. Karşınızdaki insan arkadaşlar bazı engellerle, aklınızdaki kişi pardon, bazı engellerle uğraşıyor fakat bu engelleri aşacağı konusunda bilgi geldi. Bir de sınırlarını aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan şeklinde ruhu çalışıyormuş. Şöyle Bir taraftan engelleri görüyor, bir taraftan da kendini kurban enerjisinde hissediyor arkadaşlar. Ancak bu engeller onun bu kurban bilincinden çıkması için sistem tarafından karşısına çıkarılmış arkadaşlarım. Dastar'da neydi? Bekleyen, çıkarlar için çaba gösteren, sınırsız bir bekleme sabrına sahip olan bir enerjiydi. Evet bakalım her ikisi için de şimdi anın enerjisinde nasıllarmış? Duyguları, düşünceleri, aklımızdaki kişinin duygusu, düşüncesi nedir? Şöyle, yani eril dişil diye ayrı ayrı çekmeyeceğim. Bilmem anlatabildim inşallah. Şöyle, aklımızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Onun hakkında, düşünceleri hakkında, hayatı hakkında bilgi alacağız arkadaşlar. Quick reading'leri sevdiniz, ben de seviyorum. Hem hızlı oluyor hem de anlık anın enerjisinde bilgi verdiği için arkadaşlar sanki ruhumuzu da rahatlatıyor gibi geliyor bana. Şimdi bakalım. Enerjilerine bakalım aklımızdaki kişinin. Evet. Evet. Enerjilerinde arkadaşlar aklımızdaki kişi sevgiye odaklı ve yalnızlığıyla alakalı düşüncelere dalmış arkadaşlar. Biraz yalnız hissediyor. Zaten sahta dastarda aklımızdaki kişi yani hem kendi huylarının farkında olmayan hem böyle bir açgözlülük enerjisinde olan eriller hem de engelleri karşısında kendini kurban gibi hisseden dişiller şu anda bu sevgi ve yalnızlıkla alakalı düşünceler var arkadaşlar. Enerjileri o şekilde çıktı. Şimdi hızlıca bakalım. Arkadaşlar uyumlanırsanız, bunlar kolektif armağandır zaten. Uyumlanırsanız, bize abone olup desteklerseniz enerji alma verme dengesi açısından da uygun olacaktır. Quick reading'lerin haricinde bu açılımlar detaylı olarak da rutin aralıklarla yapılıyor zaten. Takip eden arkadaşlarım zaten biliyorlar. Aklımdaki kişiye nasılsın diyoruz. Evet, kendini çaresiz hissediyormuş arkadaşlar. Bir evlilik konusu var. Evet.
Arkadaşlar, aklımızdaki kişiyle arkadaşlar şöyle, evet, şuradan başlayalım. Siz tam evlenmek üzereyken, evlenme aşamasındayken bir ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Aklınızdaki kişi evli olabilir veya evli olup da ayrılmak üzere olabilir. Yani bu evlilik konusuyla alakalı, bir anlaşmayla alakalı kendisini çaresiz hissediyormuş aklımızdaki kişi arkadaşlar. Ve diyor ki bu sorumluluklar bana çok ağır gelmeye başladı. Artık hasta gibi hissetmeye başladım diyor. Aslında aklınızdaki kişi de sizinle bir kader birliği olduğuna inanıyormuş arkadaşlarım. Ve duygularına sahip çıkma enerjilerinde Aral empati kurabilen, karşısındakine saygılı, sevgili davranan bir enerjiydi. Aklınızdaki kişi de size saygı ve sevgi duyuyor ve duygularıyla ilgili bir adım atmak istiyor ya da daha üst bir level'e çıkmak istiyor. Aslar arkadaşlar yeni başlangıçları anlatır. Duygusal anlamda Aral enerjisiyle tekrar gelmek istiyor. Çünkü başta şöyle çaresiz hissediyordu. Ve arzuları konusunda sabır gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi belki tam nişan, söz, yani ilişki ciddi bir aşamaya geçecekken, geçmek üzereyken bir sıkıntı olmuş arkadaşlarım. Bununla ilgili aklınızdaki kişi arzularla ilgili ya bir yalan da girmiş olabilir. Şeytan kartı hem yalanları, tehlikeyi hem de arzuları anlatır arkadaşlar. Burada muzur çıktığı için ben bunu arzu olarak alıyorum. Diyor ki arzularımı sevdiklerim yüzünden acı çeke çeke bastırmak zorunda kalıyorum ve sabretmek zorunda kalıyorum diyor aklınızdaki kişi. Ve yeniden hayatıma başlamak istiyorum diyor. Bu sabır sabır nereye kadar diyor. Yeniden başlamak istiyorum diyor ve Este kartıyla sizi arkadaşlar hayatının yıldızı ve şansı olarak görüyor. Gerçekten çok aşık. Hücrelerine kadar aşk diye anlatıyorum ben Yakut'u. Yakut gerçekten de derin, yoğun bir aşk duygusudur ve bu aşkı konusunda ve istekleri, dilekleri konusunda paranoya çalıştırmaya başlamış arkadaşlar. Kıskançlık enerjisi ve takıntı olarak çıktı arkadaşlarım. Ve aşık enerjilerde zaten yukarıda da sağ olarak da çıkmıştı. Aklınızdaki kişi arkadaşlar aşık enerjilerde ve ikilemlerde kalmış. İki konu arasında Gidip geliyor. İş aile olabilir, işle sizin aranızda olabilir, aileyle sizin aranızda olabilir. Hiçbir şey de olmayabilir. Bunu sonuçta platonikler de dinliyor. Yani iki konu arasında, yalnız konulardan birisi duygusal konu. Bununla ilgili konuşmak, anlatmak istiyor. Belki açılmak istiyor karşı tarafa. Diyor ki dengede durmaya çalışıyorum duygularımda diyor. Bir ayrılık enerjisine girmiş arkadaşlar kalbin duygularında. Maddi sebepler yüzünden bir ayrılık, bir gidiş ve yoksunluk enerjisi var arkadaşlar iki tarafta da. Aklınızdaki kişi size karşı yoksunluk ve özlem hissediyor olabilir. Ya da eğer platonikseniz de şu anda bir hiçbir şey yapmayarak o hayatında yoksunluğu ve özlemi yaşıyor arkadaşlarım. Ya da eğer siz evlenmek üzereyken bir ayrılık enerjisi girdiyse de maddi sorunlar yüzünden biz bu ayrılığı yaşadık ama ben hiçbir şey yapamıyorum deyip sessizce kenardan hesap kitap yapıyor arkadaşlar. Bazen de dare aldatılan eşi de gösterir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bu durumdaymış, yani yoksunluk enerjilerinde ve kendini kötü hissediyormuş. Diyor ki yani bu durumdan dolayı bu işte arzularına sabretmekten, işte bu ayrılık enerjilerinden, değişim duygularından o kadar yorulmuş ki artık kötü enerjilere, yani isyan enerjilerine geçmiş arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi şu anda yorgun, bitkin, değişmek istiyor, hayatına yeniden sıfırdan başlamak istiyor. Sevdikleri için arzularından vazgeçmiş, sabrediyor şu anda. Vazgeçmemiş de sabır gösteriyor arkadaşlar. İki konu arasında gitgeller yaşayıp bu konuyla ilgili görüşmek, konuşmak istiyor aklınızdaki kişi. Bir ayrılık enerjisinden geçmiş arkadaşlarım. Peki ne diyelim? Bir de aklımızdaki kişi için şöyle bakalım. Evet. Bazı şeylerden arkadaşlar belki de aklınızdaki kişi bu ayrılıkla ilgili sorumluluk ondaydı belki de. Diyor ki pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Bakın zaten kötü enerjilere geçmişti, isyan etmişti. Yani kendi kendine kızma, isyan etmek de olabilir. Neden öyle yaptım? Yani pişmanlık duygusuyla aslında şu anda pişmanlık da sonuçta iyi bir enerji değildir. Kendi kendine zarar veren ciddi bir enerjidir. Diyor ki ben aslında her ne olursa olsun, bakın Aşkıma sadakat çalıştırıyorum diyor ve aklınızdaki kişi aşk konusunda, sadakat konusunda kendisini ya da sizi diyeyim, sizin aklınızda olduğuna göre samimiyetle verilen sözler ve bağlılık yemin ediyor. Yani ayrı da olsanız aslında şu anda aklınızdaki kişi sadakat enerjilerinde arkadaşlarım. Ve bu deneyim yaşandıktan sonra bu işte maddi sebeplerden olabilir, işte yüzük atılmış olabilir, boşanma evresinde olabilir aklınızdaki kişi. Diyor ki deneyimlediği olaylarla edinilmiş tecrübe ile yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlarla sınanmak. Yani bu diyor ki aklımızdaki kişi, bu yaşadığımız ayrılık bizim sınavımızdı. Sadakatle, aşkla bağlanırsak eğer ve benim pişmanlıklarım da zaten gün yüzüne çıktı diyor. Şöyle bir daha soralım şuraya, ne olurmuş? Evet. Bu deneyimleri sınav, bu bizim sınavımız diyor arkadaşlar. Bu aileyle ilgili. Herhalde yoğunluk sanki bu videoyu dinleyen kolektif arkadaşlar sanki nişandan sözden dönmüş veya işte boşanma aşamasına gelmiş bir yüzükle alakalı bir ayrılık yaşanmış. Bu diyor bizim tecrübemizdi. Bu tecrübe bizim sınavımızdı. Biz aşkımıza sadık kalırsak diyor aklınızdaki kişi. Zaten benim de pişmanlıklarım var. Utanç duyuyorum bu yaptıklarımdan diyor. Bunlar utanıp bilsek aile olabiliriz diyor. Ya da bu mevzulara, ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği gibi nedenlerden dolayı da ayrılık yaşanmış olabilir arkadaşlar. Ama sadakatle biz duygularımıza sahip çıkarsak aile olabiliriz, yuva kurabiliriz seninle dedi. Peki bir de Reader Tarot'u soralım. Sonra evet. Yine emek verilen bir ilişkiymiş arkadaşlar. Artık evet, baba figürü ve otorite figürü. Arkadaşlar diyor ki bu emek verilen bir ilişkiydi. Ben artık bakın hem Reader Tarot'ta köpek kartı hem sadık dostu misafir anlattığı gibi hem de sadakati de anlatır. Sadakat sadakat üstüne çıktı arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin sadakatinden emin olabilirsiniz ya da o kişi kendi sadakatinden çok emin arkadaşlar. Artık direksiyonu ele alıp ben bu verilen emeklerin karşılığını almalıyım, almalıyız dedi arkadaşlarım. Bir de genel enerjisini çekelim. Aklımızdaki kişinin genel enerjisi neymiş? Eril ya da dişil fark etmiyor. Ayrı ya da birliktelik fark etmiyor. Dediğim gibi platonikler de dahil bu açılımı dinleyebiliyorlardı. Aklımızdaki kişinin genel enerjisi neymiş? Sıkıntılı zaten hep açılım hep sıkıntılı çıktı. Keder ve elem yoğunlukta dedi.
Evet. Bu olanları reddediyor arkadaşlar. Bilinçaltında kesinlikle kabul etmiyor. Yani hatasını anlamış. Gerçi şurada karga metaforuydu. Yani yaptıklarından dışarıya yansıttığı sanki hiçbir şey anlamıyormuş gibi. Bakın aklınızdaki kişi kendi kötü huylarının farkında değilmiş gibi davranıyor ve açgözlüymüş gibi davranıyor. Ancak bilinçaltına baktığımız zaman, genel enerjiye baktığımız zaman bilinçaltında bu ayrılığı reddediyor ve çok üzgün çıktı arkadaşlar. Bu konuda kendini çok yorgun hissediyor. Yani aklımızdaki kişi arkadaşlarım ayrılıktan dolayı pişman, sabır gösteriyor. Artık bu işleri kontrole ele alıp bu verilen emeklerin karşılığını almak istiyorum dedi arkadaşlar. Burada başka kart çekebilir miyiz ki? Bir de aklımdaki kişi için bana bir adım olur mu diyeyim. Hadi reading. Adı, yani şu anda adım atmayı düşünüyor mu diyelim. Gelecek süreci yapmıyoruz ama şu anda yani bakın ayrılık bu çok yani tılsım beşlisi arkadaşlar çok yoksunluk, fakirlik, üzüntü, özlem, eksiklik duygusudur. Gerçekten bu onu çok yormuş arkadaşlar. Yani donmuş kalmış, dar olmuş. Peki dedi ya Reader Tarot'ta ben artık adım atmalıyım, otorite olmalıyım bu konuda ama elem keder de her tarafını sarmış, çok da yorgun hissediyor. Peki şu anki enerjilerinde aklınızdaki kişi size karşı bir adım atmayı düşünüyor muymuş? Fikir ayrılıklarımız vardı dedi. Şu anda arkadaşlar anın enerjilerinde diyor ki çok derin kalp acısı yaşıyor. Siz de aklınızdaki kişi de eğer bir ilişki varsa her iki tarafta acı çekiyor. Platonikseniz de karşı taraf yoğun bir acı içinde arkadaşlar. Dedik ki anın enerjilerinde adım atmayı istiyor, düşünüyor mu aklımdaki kişi dedik. Fikir ayrılıklarına düşmüşsünüz. Kendi içinde de çatışıyor arkadaşlar. Yani bir tarafa bu konuya bütün enerjisiyle yoğunlaşmak isterken diğer tarafı da başka dünyevi şeylere dalıp gidiyor ve çevresiyle de fikir çatışmasına giriyor. Belki de kimisi diyor ki hayır adım atma, kimisi at diyor. Biraz etkileniyor arkadaşlar. Çevresiyle fikir çatışmalarına giriyor adım atma konusunda. Geceleri böyle plan yapıyor, uyuyamıyor. Gece uyurken uyanıyor. Gece uyku düzensizliği var arkadaşlarım bu konuyla alakalı. Aslında zafer kazanmak istiyor. Diyor ki ben artık bu acıyı bitirmeliyim. Çok acı çekiyorum. Bu öyle olmaz. Yani sağlığım da bozulmak üzere dedi. Adım atmayı düşünüyor. Zafer kazanmak istiyor ama ne şekilde atacağını burada söylemedi bize arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Burada en olumlu kart şu aşk ve aileyi üste alalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım.
Enerjisi çalışsın. Alyans, aşk ve aileyi böyle üste alalım. Enerjisi çalışsın. Arkadaşlarım, bugünlük bu kadardı. Uyumlandıysanız beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Olumluları alıp olumsuzları kaynağa gönderin arkadaşlarım. Bir de tekrar hatırlatmak istiyorum. Instagram'da kutup_yıldızı_tarot şeklinde sayfamız var arkadaşlar. Orası biraz daha eğlenceli ve daha güncel oluyor. Oraya da abone olup güncel paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Sevgi ve şifayla bugün bu kadardı bugünlük arkadaşlar. Hoşça kalın.